Evet, şey Ben altmış yedi doğumluyum. Yani Belçika gelişimizde iki yaşındaydım. Ondan sonra da kesintisiz Belçika'da yaşadık yani. Ee, bizim aslımız Afyonluyuz biz, Emirdağ e, kasabasından, onun bir köyünden, Karacalar köyünden. Babam aslında en büyük amacı bir köye bir kiremitli ev yaptırmak için yani. Amacı oymuş. Yeterince para biriktirirsek evi yapacağız diye. Hatta e, parayı biriktirdikten sonra bin dokuz yüz yetmiş birde bir altı ay, altı yedi ay Türkiye'ye geri dönmüşüz. Ben hatırlamıyorum da. Orada evini yaptırmış e, köye. Ondan sonra amcam demiş yani o burada Belçika'da kalan bir amcam var o, o dönemde. O demiş ya çocukların geleceği için aslında Belçika'ya dönseniz iyi olur. Ev orada bırakmış, bizi toplamış, yeniden Belçika'ya dönmüş. Yani bir, bir seneden kısa bir kısa bir Türkiye bir dönüş hikayemiz var. Aslında benim babamda e, devamlı bir pişmanlık vardı yani. Babam hatta sonra tarla almış mesela, çocuklar oraya geri döner, çiftçilik yaparlar gibisinden. O hayal babamda her zaman vardı. Ee, yani vefat edesiye kadar her zaman geri dönmeyi ümit ediyordu aslında. Ee, ama bir taraftan da bunun imkansız olduğunu da görüyordu. Çünkü işte ben e, tıp fakültesine yazıldım. Mesela üniversiteye gitmem bizim için önemli bir şeydi, bir aşamaydı. Üniversiteye yazıldıktan sonra aslında geri dönmeyeceğimi o da anlamaya başladı. Benden sonra kız kardeşlerim okumaya başladı. Yani toplum olarak o dönemde, yani bin dokuz yüz doksanlarda zaten bir mental bir şey oldu yani, bir değişim oldu. Yani ilk jenerasyon hala döneriz hayali vardı ama çocukları, torunlar artık dönmeyeceğinin farkındaydı yani. O zaman pek farkında değildik aslında ırkçılığın ne olduğu. Hele ilk, ilk on sene diyeyim artık bizler burada çok seviyorlardı. Pek zaten azdık yani toplum olarak. Gent'te mesela bir Türk toplumu var. En önemli azınlık biziz. O zaman pek o kadar önemli değildi. Sonradan bizim burada kalacağımızı kanaat edince e, o zaman durum biraz değişmeye başladı. Ama zaten ben gittiğim okullarda hep ilktim. Tektim genelde de. İlk olduğunuz zaman size karşı devamlı bir sempati var yani. Ee, o ırkçılık olayı o sonradan geldi. Biz çoğalınca, toplum olarak çoğalınca, okuyan sayı da çoğalınca bazı öğrencilerimiz de tabi biraz, ne bileyim ben şey için söylemiyorum da benim genelde puanlarım çok iyiydi. Yani hiç sıkıntı çekmedim. Ben okurken sıkıntı çekmedim. Benim gibiler biraz da maskot gibi oluyor yani. Aa ne iyi yani, o bizde de var bir tane gibisinden. Ama benden sonra biraz sıkıntı çekenlere tabi ırkçılık daha çok ön plana geldi yani. Çok şey ilginç bir hikaye de benim bizim sülalede çok mide rahatsız olan vardı. Benim ilk amacım aslında mide doktoru olmaydı. Yani ne olduğunu bilmiyordum da doktor olacaktım. Mide rahatsız olanları iyileştirecektim.
Öyle bir şey vardı. Öyle başladı aslında olay. Sonra da işte okulda da ne bileyim yani o zaman yedi sekiz yaşındaydım zannedersem. Hatta burada bazı şeyler vardı. Dispanser gibi yerler vardı. Oraya gidiyordum. Bana önlük giydiriyorlardı. Doktor olacak bu diye. Biz stetoskopum falan da vardı. Tansiyon ölçürken yardımcı oluyordum falan. Öyle bir yani bir şey çocuk çocuk hayali. Başka ne bileyim polis olmak ister veya ne bileyim astronot olmak ister. Ben doktor olmak istiyordum. O da hiçbir zaman değişmedi. Sonra gittiğim bölümlerde işte ortaokulda fen bölümü seçtim mesela. Ortaokul, lisede. Üniversitede girdiğimde de benim için pek şüphe yoktu yani. Tıp okuyacağım konusunda hiçbir şüphem olmadı. Nedense başka meslekler hiç düşünmedim yani. İlk ortaokula yazılan benim Gent'te. Yok, bilmiyoruz ne olduğunu yani. O ilkokul bitince birisi bana sordum işte ne bileyim tanıdıklardan bir Belçika'dan bir tanesi dedi ya filanca okula gidersen ora ortaokul, doktor olmak istiyorsan o okula gitmen lazım. Yani o şekilde, çünkü anne babam da tabii o konuda bir bilgisi yok. O ortaokula gittim. O ortaokulda dediler ya bunun bir de lisesi var. Burayı bitirirsen fen bölümünde okursan ileride doktor oluyorsun. O zaman öğrendik de ben okudukça öğrendim yani. E burada bu şehirde bir de üniversite var. Tıp için üniversiteye gitmen gerekiyor. İnan o şekilde oldu yani. E, önümüzde bunu anlatacak, yol gösterecek kimse yoktu. Ben bunu yaşadığım için de zaten ben şeyi bitirdikten sonra, liseyi bitirdikten sonra ben kendim başkalarına yol göstermeye başladım. Yani bizi, beni davet ediyorlardı mesela aile toplantılarına. Ya işte sen doktor olacak mısın? Nasıl oluyor bu iş? Bizim çocuklar hangi bölüme yazılsın? İnan bu şekilde oldu. Yani toplumda rehberlik yapacak bir ne bileyim bir resmi makam falan yoktu yani.
Türk gençlerinden.
Benden benden iki sene sonra ilginç e, hikayesi de benden iki sene sonra e, dört beş tane doktor daha bitirdi. Aynı benim gittiğim liseye gittiler. Sen toplum soruyor ya bu hangi okula gitmiş? Filanca okula. Wesselberg diye bir okul var Gent'te. Benim gittiğim ortaokul, lise orasıydı. Hepsi oraya yazıldı. Bir öğrenci derneği kurduk üniversitede. Bizden sonra gelenlere yön verelim, yardımcı olalım, bir dayanışma olsun diye. Yani biz bunu ta baştan biraz organize şekilde yaptık yani. Türk üniversite öğrenciler için, üniversite, yüksekokulda okuyanlar için dernek kurduk. Sayı olarak ilk sıralar fazla değildik ama bize örnek alıp da mesela okumaya başlayanlar çoğaldı. Ee, yani ne bileyim bize, bizim evimize ziyarete gelirlerdi aileler, çocuklarını getirirlerdi, karnelerini getirirlerdi mesela. Bak puanları bu şekilde. Sizce bunda bir, bu çocuktan adam olur mu, doktor olur mu? Zaten toplumun da istediği doktorluk yani. Ee, şeye karşıydı mesela benim babam. Ee, hukuka karşıydı. Hukuk fakültesine ve ne bileyim öğretmenliğe karşıydı. Türkiye'ye gitse ne yapacağın gibisinden. Yani onun için ilk jenerasyon genelde tıbba yöneldi. Yani benden sonra bitiren beş kişi var. Hepsi tıp okudu. Benim aslında gurur duyduğum, en çok gurur duyduğum olay yani topluma yön vermemiz yani. Ben sosyal tarafım Gayet erken ortaya çıktı aslında. Yani işte gençlerimize yol gösterelim. Mesela öğrenci dernekçiliğiyle başladı. Ondan sonra da işte eşimle tanışıp evlendikten sonra biraz da işte tıp mesleğini de şey ilerledikten sonra büyük projeler yapmaya başladı. Mesela toplumu, toplumu nasıl yönlendirebiliriz? E, toplumda da bir karşılığı olduğunu gördükten sonra bu daha da gelişti bizde. Mesela korona olayında Belçika'daki ne bileyim korona doktorlarından bir tanesi oldum ya. En azından öyle bilindi. Mesela çok seminerler verdik Facebook'ta veya ne bileyim to- toplantılar düzenledik. Bu şekilde topluma yön vermeye çalıştık. Türk toplumuna işte dikkat edelim, toplum olarak bazı işte sakıncalı şey hareketlerden uzak duralım, aşı olalım. Mesela büyük aşı kampanyalarımız oldu. Ondan sonra yaptığımız başka gurur duyduğum bir konu mesela şey deprem oldu. Depremde de e, bir milyon üç yüz bin euro topladık. Şeye, Kırıkhan Hatay'a üç tane köy yaptık mesela başka sosyal kurumlarla birleşerek. Yani bu tip şeyler beni çok gururlandırıyor. Bunun dışında da mesela buradaki göç tarihimiz kaybolmasın diye e, buradaki müzeyle birlikte, Gent Müzesi, e, Şehir Müzesi ile birlikte mesela bir koleksiyon hazırladık. Benim uzmanım daha çok pankreas kanseri üzerine, onun üzerine e, başka ülkelerden gelen asistanlara falan eğitim veriyorum mesela. O işin bir tarafı ama sosyal tarafı da benim için en az o kadar önemli.
Hani hayat e, hikayem Ercan'ınkinden biraz farklı. Ben burada doğumluyum. Annem hamile gelmiş yetmişli yıllarda. E, ben e, Anvers şehrinde, Anvers Üniversitesi'nde yazılan, tıp e, eğitimine yazılan ve mezun olan ilk doktorum. Ben Anvers'te bir ilkim, ikimiz de bir ilkiz. Ve de Anvers Üniversitesi'nde e, Türk Öğrenci Derneği kurmuştuk. Birleşelim, birbirimize yardımımız dokunsun falan diye. Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Türk Konsolosluğu Anvers'te bir miting düzenlediler. Biz de tabii ilk olduğumuz için V I P listesindeymişiz falan. Orada çalışan bir görevli birbirimize tanıştırdı.
Siz birbirinize benziyoruz dedi. Yani ikiniz de. Ben zaten doktordum o zaman. Leyla da stajyerdi yani.
Asistan, e, e, o yılda tam doksan beşteydi galiba. Ben o zaman Ercan mezun olmuş, asistanlığını başlamış, bir iki yıldır asistanlık yapıyor doktor. Ben de tıp öğrencisiyim. Burada tıp yedi yıl, altıncı e, senem bitti, yedinci yılıma gidiyorum. Tam iki ay Hacettepe'de internship yaptım. Bana çok güzel bir e, tecrübe oldu Hacettepe falan. Şimdi benim egom tavan yaptı orada doktorları görünce. Tabii orada biraz mentalite farkı var ya. Oradaki doktorlar gibi falan geldim, fularımı falan taktım. Şimdi ben anlatıyorum sürekli. O zaman e, cahil cesareti mi diyeyim, uzman doktor var yanında veya uzman doktor ol. Ben tıp anlatıyorum. Hani böyle gençliğin verdiği o şey var ya.
Eşim sürekli bana bakıyor, dikkatini çekti. Benim de hiç bakmıyorum bu tarafa, anlatıyorum, devam ediyorum falan. Sonra oradan ayrıldıktan sonra tüm ekibimizle gittik, e, öbür arkadaşlarla falan. Tabii ben tıpa yazıl, yazılınca benden sonra bir sürü kişi yazıldı. Anvers Üniversitesi'nde tıp fakültesinde mezun olan ikinci de kız kardeşim Zehra oldu. Bayağı bir öğrenciyiz. Bir de işin ilginç tarafı Gent'te hep erkek, e, Türk erkek öğrencileri var. Bizde de hep Türk e, kız öğrencileri var. Valla bir <laughs> kızımız var, e, tıp öğrencisi. E, Türk Öğrenci Derneği Başkanı bu arada. Hani çok bize benziyor. <laughs> Oğlumuz var, o da mühendislik okuyor. Bizim S T K'mız var, Bürgerplicht adında. Korona döneminde kurduk işte o sosyal faaliyetlerimizi e, yapmak için. Aslında ilk önce e, kurma amacımız e, sağlıkla alakalı e, toplumu bilgilendirme, korona salgınını önleyelim falan diye. Hatay'daki depremden e, sonra şey yaptık, proje yaptık, küçük kent sıcak şey diye. Herkese sorduk, dört bin euro verdiğinizde birer e, ko-, e, konteyner alıyoruz, köy kuracağız, adını küçük kent koyacağız deyince sadece bizim hastanemiz değil, Gent'teki bütün hastaneler en azından bir tane konteyner aldı. Üniversiteler, yüksek okullar, şirketler, müzeler derken bunlara tabii e, kampanyayı yüz, yüz olarak biliyorlar, güven olarak biliyorlar. Hani ırkçılık olsa böyle bir şey mümkün değil.
Endoskopi şeyleri ben işte bu da bizim şeyler. Şunlar bastığım zaman normal açılması gerekiyor da yaptığım şeyler bak. Bunlardan şeyleri keseceğiz bak.